Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Arkadaşlar, bir hegemonya yapmaya başladı bu lavuk. Bu çocuk
Aa.
arkadaşlar inanılmaz şeyler yapmaya başladı. Sürekli sürekli böyle şampiyonluğun vermiş olduğu triplerle galibiyeti gelmeye başladı.
Teşekkür ederim.
Ama burası bizim stadımız.
9 puanım. Evet.
Geçen hafta söylemiştik, bizim stadımızda galibiyet yüzü görmeyeceksin demiştik. Ve adam gelip yenmişti bizi.
Sonra 4 yemiş.
Ama bugün inşallah böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Şu anda maça başla diyoruz. Ne diyor? Başka bilmem ne olmadığı için maça başla.
Hadi bakalım.
Evet, Arden gelmediği için maça başlayamıyoruz arkadaşlar.
Bu arada ben gel...
TR3'teyim Arden'cim. Arkadaşlar geçen hafta Cuadrado isimli oyuncum orada gitmişti ve Sergio Ramos da banlanmıştı. O yüzden ama 2 hafta önce Patrick Vieira ve Kevin De Bruyne'ü banlamıştı, oynatamamıştım geçen maç. Ama ikisi birden geldi. Arkadaşlar oyun planı hemen formamızda Arden'e şu formayı alıyoruz. Arden için özel tasarımım biliyorsunuz şu.
Bana sarı formamı istiyorum abi kendime.
Bunu istiyorum. Arden'e de L1 üçgen formasını mı alayım? Hangi formayı alayım Arden'e?
Hayır, sarı sarı, normal sarı, normal sarı.
Hayır, Arden'e siyah formayı alıyorum. Kendime beyaz Arden alıyorum.
Hayır, o tek yıldızlı. O forma daha düzenlenmedi. Ya.
Evet, kadroyu şu anda gösteriyoruz arkadaşlar. İki takımın kadrosu şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ben burada Cristiano Ronaldo Messi ikilisiyle oynayacağım. Arkalarında Neymar.
Ya.
Bu arkadaş ne yapmış? Kimmich falan. Abi adamın orta sahasına bak. Matthäus, Kimmich, Beckham.
Bu arada Vieira oynayacak Kimmich yerine.
Ya öyle bir şey yok ya.
Burak Yılmaz'la Fernando Torres'le yan yana çift forvet oynayacaklar. Önceki maç beğenmiştim. Oğlun ikinci yarı girer.
Neymar.
Hadi bakalım. Ben aşırı hazırım. 2 yıldızım var bu arada arkadaşlar.
Unsafe.
Onu da söyleyeyim. Tekrar hatırlatayım yani. Ya bilmiyorsan abi. Ya bu turnuvadan sonra 3 yıldız olacak mesela seneye. 3. yıldızı takacağım.
Görüşeceğiz canım. Sen bekle.
Ha bir de 3. yıldızı takamazsın. Bu turnuvada yıldız takamazsınız diye böyle bir yorum gördüm. Bir yorum gördüm.
Nedenmiş? Nedenmiş?
Çünkü Gürkan abi yok demişler. Arkadaşlar ona bakarsanız Onur abi yokken de ben şampiyon oldum, yıldız taktım. Ha bu şey demek gibi bir şey. Atıyorum Başakşehir ligde oynamıyor, küme düştü. Galatasaray şey kazanıyor, kupa kazanıyor. Ama diyorsun ki sayılmaz o kupa diyorsun.
Abi hayır, şöyle bir şey. O <clears throat> zaman normalde senin şeyin de sayılmaması lazım. Başlama vuruşu. Ben yoktum ki Gürkan'la oynadığınızda mesela.
Evet. Evet. Bence hepsinin sayılması lazım. Ya sen Gürkan abiyle bir lig yapsan onun da sayılması lazım, anladın mı?
Ya bu şeye döndü. Bu Fenerbahçe'nin yıldız sayısına döndü arkadaşlar. O yüzden hemen biz maçımıza girelim. Şu anda var ya gerçekten havadayım. Şu an çok pis havadayım. Arden'i var ya. Neyse. Evet, stadyumumuz şu anda bir gündüz maçı. Bir gündüz maçı.
Bu ne ya?
Arden'i bitireceğim maç olacak.
Yani statta saat seçmeye çalışıyoruz. Akşama senfonik orkestra şeyi varmış. O yüzden gündüze verdiler maçı. Akşam statta hadise çıkıyormuş arkadaşlar.
Şöyle ilk dakika golü geliyor. Ronaldo. Messi'ye. Çok iyi oynuyoruz. Bakın çok iyi başladık ha. Hemen bir L1 üçgene.
Torres koşmaya devam etsen. Sendeydi o top.
Torres koşmaya devam ediyor.
Ah! Ah! Burak Yılmaz alacak.
Van Dijk yak, yak beni. Yine yak Van Dijk, tamam. Yine beni yak.
Hiç kırmızı değildi ki abi, ne alaka?
Ronaldo şimdi döndü. Lionel Messi aldı. Müthiş geçti Lionel Messi diyor.
Kötü vurduğunu kabul et.
Lan 90'a vurdum, daha ne vuracağım izle. Daha ne vuracağım bir söyle.
Abi kaleci orada, kaleci orada.
Ne diyor bu ya?
Öbür tarafına vursan gol bak.
Baksana bak, nerede kaleci orada, baksana bak. Son anda uçuyor.
Kaleci uzanıyor, üstüne vuruyorsun.
Lan üstüne vuruyorsan böyle tutar. Ya sen gerçekten yalancıymışsın.
Tamam şöyle tutuyor. Şöyle tutuyor, şöyle tutuyor bak. Bak şöyle yapıyor, bak şöyle tutuyor.
Ya yalan söyleme ya, al şu golü ye bari.
Gel.
Leo Messi arka direkt Patrick Vieira.
Faul yaptı bana, penaltı var. Burak Yılmaz ah be.
Atamadı. Atamadı o.
Ah.
Atamadı o.
Ah.
Ah. <laughs>
Ulan ya.
Benden kim o? Varan mıydı o? Bakayım bir.
Ya yalnız Van Dijk dayıyor arkadan, görüyor musun?
Varan.
Ne yapmış orada?
Ya kusura bakma da Burak çok üzgün.
Bir de Burak Yılmaz'a.
Burak'cığım lütfen bunları milli maçlarda kaçırma. Tamam kardeşim benim.
Bak şimdi bak. Geliyor, hata geliyor.
Çok iyi oğlum.
Hata geliyor.
Çok iyi be, yürü be, ceza sahası kaleci kaç kaleci.
Bak hatayı yaptı.
Penaltı.
Hatayı yaptı. Şimdi izleyin arkadaşlar.
Yine.
Şimdi çünkü golüm geliyor. Şöyle bir şey. Bak şimdi ben de bilerek hata yaptım ki gol olsun diye, benim golüm olsun diye.
Lan yürüsene.
Ronaldo geldi orada vurdu falan kalecinin üstüne.
Abi niye duruyor bak. Pas attı bak. Bak izle bir.
İzleyelim.
İzle.
Evet. Teknik analiz yapıyoruz.
İzle. İzle bir. Bak. Bak. Bak.
<laughs> Niye durmuş? Sen basamadın belki de.
Bilmiyorum ya.
Geldi. Burak'ın önüne doğru. Şimdi Van Dijk. Fernando Torres basıyor. Onur abi çok sinirli, çok üzgün. Allah'ım ya Rabbim neler oluyor? Neler oluyor? Videoya enerjimizi katalım biraz.
Neler oluyor bize?
Abi telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Ne oluyor? Ne oluyor?
Yine neler oluyor gülüm?
Telefon çalıyor.
Neler oluyor sana?
Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Bana neler oluyor?
Telefon çalıyor.
Bana ne oğlum ya?
Efendim abi. Evet abi. Evet, evet. Üst taraf. Tamam. <laughs> Telefonu nasıl açtım gördün mü?
Arkadaşlar insanlık görün. Arden olsaydı var ya kesin kesin şut çekerdi bak kesin.
Aaaa! Geldi gol ha. Aynen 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 aynen.
Yeter artık lan. Yok abi yok.
<laughs>
Her şeyi yapıyorum, gol yok abi.
Onur abi sabaha kadar oynasak beni yenemezsin bu arada.
Vur artık oradan be. Oo ya abi kafayı yiyeceğim ya. Ya tek kale oyun ya. Tek kale.
Sabaha kadar oynasak beni yenemezsin.
Ya tamam da ne yapayım, oyun izin vermiyor, ben ne yapayım abi, tek kale futbol ya bak Kevin De Bruyne ya. Bruyne. Bak bak adam voleybol oynuyor böyle.
Girmiyormuş ki zaten bu arada ya. Niye atlamış ki o kadar, girmiyormuş.
So much. Çocuğun pislik.
Arar buluruz. Geldi.
Vur be. Hele o. O.
<laughs>
Allah belamı versin, joystick'i bıraktım he. Vallahi joystick'i bıraktım gol diye.
Ben de gol dedim.
Lan joystick'i bıraktım gol diye.
O kadar da değil Onur abi. Tamam hani birazcık oynuyorsun, birazcık öğrenmişsin. 2 haftada hani dedin çekmeyelim video, bir hafta falan öğreneceğim dedin. Tamam öğrenmişsin de bu kadar da atamazsın ki yani. Şu şekil mesela.
Şöyle bırakıyorsun. İçeride Burak'ı görüyorsun. Burak da koşuyor, vuruyor. Penaltı. Penaltı bu. Bu penaltı. Yemin ederim penaltı. Torres'in önüne doğru. Şimdi Roberto Carlos aldı. Roberto Carlos verdi. Ronaldinho o da tuttu. Verdi pasını. Matthäus hocam faul, penaltı, bir şeyler ver artık.
Yürü oğlum.
Al artık orada topu.
Yürü artık be.
Al artık, al artık.
Çıkart artık şu topu ileri. Ya topu ileri çıkart.
Burak'ın önüne doğru. Şimdi Burak Yılmaz. Daraçı vurdurmadılar. Vurdurmadılar.
Kafayı yiyeceğim ya.
Vursa goldü. <laughs> Vursa goldü.
Kafayı yiyeceğim. Çıkart şu topu ileri artık ya.
Yalnız manyak heyecanlı maç oluyor bence ya. Bu maç çok zevkli.
Ne diyor bu ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben çok zevk aldım bu maç. Bence çok zevkli. Bu arada bir şutum var.
O da kaleyi bulmamış. Bir şey diyeyim, benim 6 şutum var ya.
Ne olmuş böyle bir şeydi.
O 6 şut şey değil yalnız yani böyle. Bir tane iki tanesi karşı karşıya. Bir tanesi Neymar boş kale falan. Ya %100 gol hepsi ya. Ya inanamıyorum ya.
Aynen.
Ay.
Ya tamam abi yani. Hayır birazcık şimdi bal yapmayan arı diye bir terim var. Demek ki senin takım öyle abi. Bak şimdi ben atacağım. Şimdi ikinci yarıda iki tane gol atacağım.
Atarsın. Atarsın. Bas L1 üçgen gol.
Bak iyi izle. İyi izle şimdi. Ama nasıl yapıldığını da öğretirim abi istiyorsan. Nasıl böyle iyi oynandığını. Bak şöyle geldin. Ya basit aslında. Bu oyun çok faul. Bu faul. Faul bu arada. Neyse. Ortaya oynadım. Ramos'un önüne... Aha! Ah!
Allah'tan var ya, Allah'tan dokunmadı ha.
Nasıl araya bir pasla?
Röveşatayla senin önüne atardı biliyor musun?
İyi izle şimdi golü. Varane'la korner açıyorum. Bu çok önemli. Çünkü Burak Yılmaz vurur. Dönen top. Matthäus niye geri kaçtın mesela? Aldım. Matthäus niye geri kaçtın orada? Vurabilirdin oğlum.
Kendinize gelin çocuklar be. Aynen.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Yürü oğlum gole.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Vur oğlum. Yok abi yok.
Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz.
Yok kaleye şey koymuş. Duvar örmüş ya. Kaleye duvar koymuş ya.
Kaleci çok iyi ama ya, değil mi? Oliver Kahn.
Kafayı yiyeceğim ya.
Oliver Kahn'ı sever misin?
Oliver Kahn'ı seviyorum tabii ki. Baksana abi adam.
Vay manyak kaleci ya.
Dövüyor lan. Takım arkadaşım falan dövüyor bir ara. Biliyor musun?
Hadi ya.
Tabii de izle böyle kafa falan atıyor. <laughs> Manyak.
Agresif bir adam mı? Manyak mı?
Herhalde lan manyak. Agresif 99.
Ben tanımıyorum.
İzle YouTube'a. Aha.
Aha. Geç kaldım. Direkt vurman lazım.
Şu.
Şöyle de şöyle böyle ah.
Bak vallahi yok. Yine adamın önünde kaldı ya.
Şu da olur. Baba Burak babanın hızı yetmiyor ya.
Tek kale maç ya. Tek kale maç. Bir gol eksik ya. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi gelip bir tane gol atar manyak bana ya.
Bir kaleci var, bir de Guiza. Başka kimse yok. Aha. Vieira, Patrick Vieira, Allah! %100 gol fırsatı gitti.
İnanamıyorum ya. Patrick Vieira ama. Başkası olsa atardı.
%100.
Patrick Vieira olduğu için atamadı.
Ulan Burak'ı atabilir miydim? Bir geçme abi, bakayım bir.
Bakayım.
Aşağıda kim var? Torres mi? Torres varmış.
Yok yok atamazsın.
Ya atamaz. Tamam. İyi vurdu yine.
Doğrusunu yapmışsın. Üstüne vurmuş ama zaten. Arkadaşlar biz hemen şimdi değişikliklerimizi biz de yapalım.
Ve iyi oynuyor.
Şurada gelişmiş talimatlardan.
Aha.
Şuradan demek ki Torres'e vermiş olduğum sıkı marka işe yaramış.
Hiç işe yaramadı.
Şimdi bazı oyuncu değişiklikleri de geldiği zaman arkadaşlar. Bu takım şimdi uçar. Bu takım şimdi uçar. Salah, Mbappe, Süle. Tamam. Gullit orada. 90 tamam. Embo girer mi? Embo. Embo girer ya. Uçar da Embo. Ronaldo her an bir şey yapabilir mi? Her an bir şey yapabilir mi Ronaldo sence?
Hiçbir şey yapamazsın sen. Kaybettin.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
<laughs> Gel buraya gel.
Gel. Gel hadi başlat, korkuyor musun abi?
Hadi bakalım. Bak şimdi kornerden gol yerim bak izle. Kornerden gol nasıl yenir arkadaşlar, iyi izleyin.
Atmayayım mı?
Ne yapıyorsun Arden?
Carlos'u vuruyor şeye. Kornere. Kornerden gol mü yemek istiyorsun? Anlamadım. İstiyorsan atayım. Uf o pas, uf ulan var ya. Milimetrik pas olacaktı. Ah! <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Adamın attığım pası geç çıkartıyor ayağından ya. Bak bak ya. Oğlum niye böyle oluyor ya? Bak yine.
Şimdi hemen bir değiştik.
Ya ne yapıyorsun? Niye sürekli durduruyorsun onu? Ya Allah'ım yarabbim ya. Ya sırf beni durdurabilmek için ya. Gerçekten kafa yedirecek bana ya.
Bir de bunu yapmak zorundayım, hiç kusura bakma.
Ya oğlum oynasana, manyak mısın nesin ya?
Geldi. Geldi. Biri girdi şu an oyuna.
Ya inanamıyorum ya.
Ronaldo bu dakikalarda çok etkili olabilir. Avantajı oynattı. Daha ne istiyorsun? Gol atacağım belki. Oha.
Vur lan.
Oha neler oluyor?
Ya.
Ay no. Ha sarı kart verdi, tamam. Hocam ne yaptım? Öldürdüm sadece ya.
Bu şimdi sarı kart mı? Top yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Onur abi ha öyle penaltı ya. Oo! De Bruyne sarı kart.
De Bruyne ne oldu ya? De Bruyne suratına ne olmuş oğlum?
O yapmış. Ne olmuş?
Ne bileyim. Baksana makyaj yapmış.
Sakalı yok. Gerçek hayatta sakalı var ya. Sakalı yok şu anda.
Allah'ım yarabbim ya. Abi benim oyuncularım...
Vurmadığın için alıyor bunlar. Oradan bir tane
Ya oğlum oyuncularım cihaz aslında hep offside'dalar. Baksana bakıyorum kime atayım hep offside'da duruyor.
offside taktiği yaptım.
Yani nereden biliyorsun offside'da, yalan konuşma ya.
Yenilirsen çok sinirlenir misin?
Yenemeyeceğim.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Lan kale!
Aa! Aa!
Penaltı!
Penaltı. <laughs> Bitti. Ulan ya. Yalnız sondaki o şey gol olsa ne olurdu acaba? Kantele geldi mi?
<laughs> Ya inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
İyi uzatma. Hadi gel direkt uzatma. Hadi hiç beklemeden gel.
Ya inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum ya.
Gel gel gel.
Sus ya.
Gel abi gel.
İnanamıyorum ya. De Bruyne çık oğlum. Sarı kartım var zaten.
İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
Gerçekten inanamıyorum.
Ya hadi Allah aşkına hadi ya. Allah'ın adını verdim hadi ya. Evet arkadaşlar. Yeniden beraberiz. Salah aldı. Verdi. Bir daha aldı Salah.
Modifiyeli bir üçgen mi yapacaksın?
Ver. Evet.
Yemeyim. Yemem onu da.
Gel be oğlum. Oğlum Salah. Muhammed Salah.
Ama ver onun önüne. O faul.
Vur be.
Faul faul. Salah sarı kart. Ve şimdi devam ediyoruz. Burada yani abi sarı kart.
Ne oldu? Ne oldu? Ben sarı kart mı gördüm?
Sana bir şey değil mi? Kırmızı kartlık pozisyon abi bu. Bu da kırmızılık yani.
Ben niye sarı kart gördüm?
Salah çünkü arkadan girmiş, görmedin mi abi? Gelir mi gol? Bir kafa.
Gelir gelir. Benim şimdi adamım sana pas atar bak rövaşatayla gelir gol.
Öyle mi, öyle mi?
Tabii kesin.
Böyle ağlamalara gerek yok ama yani.
Kesin.
Böyle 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 ağlamaya devam et.
Ne diyor ya? Ne ağlaması ya?
Abi böyle yaparsan sonuncu olursun yani. Gol mesela. Aa! %100 gol kaçtı.
Ya bir şey söyleyeceğim bak.
Yüzde.
Pası attığın anda bak Owen'a. Pas arasında duruyorum bak. İzle.
Heh.
Atmasın diye bak. Atmasın diye çarpmıyor ama ya. Orada ne out mu oldu, ne oldu ya?
Yo öyle. Değdi mi değmedi mi anlamadım. Mal gibi vurdu o bunu ya. Ha tamam değmiş.
Neymiş?
Aman ya.
Ya oğlum niye sürekli değiştiriyorsun şunu ya?
Varan geliyor, ne yapayım?
Varan'la kullan.
Hayır. Kante!
Oo!
Ya!
Lan!
Gol! Cristiano Ronaldo son dakika golleriyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. <laughs> Bütün takım kenetlendi. Ardenzzers var. 12 yap. Aa yok. Uzatmalarda kazanırsam 2 puan alıyordum, doğru. Kaç oluyor? 11 11 oluyor. <laughs> Aa. Yalnız ilk vurduğumda girmesi lazımdı. Bomboş bıraktın orayı. Bunun girmesi lazımdı ya. Neyse. Neyse işte böyle. Arkadaşlar 3-4 tane %100'lük gol pozisyonumuz vardı. Sonunda attık yani. <laughs> Vardı abi, yok muydu? Senin de vardı.
Ya Arden yalan söyleme ya.
Nasıl ya? Bakın izleyin videoyu ya. Aa! <laughs> Böyle çirkeflikler istemiyoruz ama. Bu ne? Ver kırmızıyı hocam hadi. <laughs> Aa, Onur abi sesi kapattı, küfür ediyor adama. Ah. Yalnız abi ne bu çirkeflik? Niye böyle bir şey yaptın? Şöyle golü yersin bak şöyle.
Adamlar bomboştu. Pas vermedin ya.
Şimdi 9 kişi kaldık.
Adamların bomboştu ya, pas vermedin ya. Bomboştu adamların ya.
Ya vurasım geldi ya.
<laughs> Gerizekalı ya, bomboş. Barajdan başka kimse yoktu, gördün değil mi?
Ben bakmadım ona, direkt vurdum.
Şok olursun. İzlesen bir daha izler şok olursun.
Görsem verirdim.
Dersin ki ben bunu nasıl yaparım?
Bu arada 9'a 5 olmuş abi şutlar. Ne diyorsun? Hani birazcık yaklaşmışım sana. Kapanmış. Demek ki maçta daha iyi oynamaya başlamışım ikinci yarı.
Ya boş boş konuş, beni sinirlendirme ya.
Öyle değil mi?
Ha değil tabii ki ya.
Pasta önümüzde kaldı ya. Oha. Uf. Oy! <laughs> Yandı buralar. Buralar yandı. Kül oldu buralar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, Ronaldo dedi ki tek gerçek benim dedi. Torres falan hikaye dedi. Tek gerçek benim.
Abi inanılmaz ya. Gerçekten çok çok ilginç ya.
Yalnız bu golün yarısından fazlasını Romelu Lukaku'ya yazacağız. O nasıl bir pas lan?
Çok ilginç ya.
Lukaku ne yaptın? Döndü. Onun orada ayağına attı Ronaldo'nun. <laughs> Kaleci çaresiz.
Ya benim attığım her pas offside oluyor.
Bakın burada Lukaku ayak dışı, sol ayak dışı atmış.
Benim burada Varane hep ya bu. Ya Lukaku sağ ayak mı sol ayak mı?
Sol ayaklı galiba. Ronaldo.
Ya inanılır gibi değil ya. Vallahi inanılır gibi değil ya.
Ron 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 Ronaldo. Ron Ron Roniş.
Ya baksana sonradan girmiş salan. Koşamıyor ya.
Abi demek ki çok yorulmuş. Onur abi kayacak şimdi bana. Vur! Varane Allah! Aa, penaltı! Penaltı hocam. Hocam yemin ederim penaltı var. Allah çarpsın penaltı.
Bak ya gidemiyor ya.
Allah çarpsın penaltı.
Gidemiyor. Allah belanı versin gidemiyor ya. Vallahi gidemiyor ya.
Arar buluruz. İzini bilirsin. Zır deliyiz biz. Offside yok. Gol. Lukaku Azman! Attı golü. Ver lan topu diyor adama. Varane'a ver topu diyor. İşte Lukaku. Onur abi geçme golleri aman. Aman abi biraz. Ya abi ayıp ama ya. Ya ben seninkini geçiyor muyum abi ya?
Nasıl çıkılıyor bundan ya?
Hayır hayır, çıkmak yok. Ne yapıyorsun abi, maç bitsin. Aa arkadaşlar bu ne ya? Ben oyuncu değişikliği yapacağım. Şimdi kimi çıkaralım? Vieira yerine kimi alalım? Kalecimi çıkarayım mı? Gol atmak ister misin? Kaleci neyse tamam. Onur abi güzel oyunundan dolayı tebrik ediyorum. Gerçekten ilk yarıda çok çok iyi oynadı. Orada fark açabilirdi ama olmadı arkadaşlar. Ondan sonra biz de fırsatı değerlendirdik. 3-0 kazandık. Tebrikler Onur abi. Arkadaşlar oyuncu silmeye geçelim.
Sevgili dostlarım, o gün çok acil bir şekilde çıkmamız gerekti. Ve burada 4 oyuncumu görüyorsunuz. Stoperdeki 4 oyuncu. 4 oyuncu mu 5 oyuncu muydu ya?
4.
4 değil mi? Tamam, 4 oyuncu görüyorsunuz. Sadece bir tanesinde kaleci farklılığı var. Courtois vardı. Courtois'ın yerine Navas'ı koydum. Çünkü Courtois'ı ben gidip bir kalecinin üzerine bastım başka bir gün. Yanlışlıkla. Zaten ikisi de overall olarak 1-1 overall falan fark ediyordu arada. Şimdi buradan iki adam seçip biri tamamen siliniyor. Biri banlanıyor değil mi Arden?
Banlanıyor.
Öyleydi. Tamam.
Hı hı.
Şu anda sol bekim, iki stoperim, bir de sağ bekim var. Senin seçtiğin 4 oyuncu burada. O oyuncuları sana söyleyeyim mi istiyorsan?
Yok, istemiyorum abi şu an.
Oğlum zaten söylemiştim galiba ben sana o gün.
<laughs> Söylemişim söylemişim.
Ama yine söyleyeyim. Ha, tamam yine söylüyorum.
Ben şu an bana sürpriz olsun istiyorum. Neyse söyle tamam.
Varane, Messi, Navas, Ronaldo.
Şimdi bu arada bir tanesi haftaya bir haftalık banlanıyor. O detayı da verelim hani bilmeyenler varsa.
Evet. Bir maçlık gel.
Messi ve Messi veya Ronaldo'yu silersem de tek bir tane kart siliniyor.
Bir maçlık.
Hani bütün Messi'leri silinmeyecek, onu da söyleyelim.
Evet. Bir maçlık banlanıyor.
Bir maçlık banlanıyor, bir de hani bir tanesi silinirse hepsi, mesela 3 tane Messi'm var, hepsi gitmiyor.
Evet.
Öyle bir kural yok yani.
Doğru. Doğru. Evet.
O zaman ben 2 ve 4 diyorum.
2 ve 4. Tamam. 2 ve 4 şu anda.
Tamam, hangisi silinecek hangisi şey olacak onu seçeyim.
Hangisi siliniyor, hangisi bir hafta banlanıyor. Ona karar ver.
Önce siliniyor'yu söyledi, o yüzden siliniyordu. 4'ü siliyorum, 2'yi banlıyorum haftaya.
Emin misin?
Eminim. Bilerek de salak dedi şimdi. Ki ben vazgeçeyim diyor.
Son bir şans veriyorum çünkü video kötü olacak.
Yok yok. 4'ü siliyorum, 2'yi banlıyorum.
Hayır, ben ondan sonra şey olacağım. Yok işte Courtois bilmem neydi falandı filandı. Son şansını veriyorum bak. Sonra bana kimse konuşmasın.
4'ü siliyorum. 2'yi banlıyorum.
Bir dakika, nereden nereye 4?
Baştan 4.
Hangi yerinde? Hangisi 4 yani?
Soldan hep soldan yapıyorduk.
Hayır, sen şöyle söyle bana. Şimdi yer olarak söyle, mevki olarak söyle.
Sağ bek,
Tamam. Ve?
ilk stoper, sol stoper.
Tamam.
Sağ bek siliniyor, sol stoper banlanıyor haftaya.
Arkadaşlar Varane'ın banlandı. Ronaldo'm siliniyor.
Ah aşkım tamam aşkım ne sanıyorsun?
Ve 4'te 4 yapıyor Arden.
Nana?
12 puan. Bizim sadece 0 puanımız var sevgili dostlar. Çok kötü bir hafta geçirdik. Size bazı sürprizlerim var. Bayağı kadromda yenilikler yaptım. Haftaki maçlarımda çok güzel olacak. Ama istiyorsanız zaten şu anda zaten içindeyken bunları hemen halledelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan DP antrenörü yap diyoruz Ronaldo'ya. Emin misin diyor. Siyah nadirlik falan diyor. Verdik. Gitti arkadaşlar 94'lük Ronaldo. Kendinize iyi bakın.
Ah ellerim kırına giderim.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.